Yuvarla elinde.
<laughs>
Tamam. Konuşun bakayım.
Saçım nasıl ya?
Güzel Poyraz.
Oradan değil şuradan bak. Kardelen buradan.
<laughs> E, tam buradan bakıyorum, buradan güzel. Dem.
Hayatta yapmıyor şeyler.
Ha, bir kere çektim, haberiniz yok.
<laughs> Kardelen trip at.
Ha. Allah Allah.
Dur.
Onu yap.
Otur. Ama.
Allah Allah.
Ağzımıza sıçtın sabah beri.
Yeter yeter artık ya.
Aa.
Evet. Hak ettin artık ya, yeter, dolduk dolduk taştık.
Hep Poyraz'ın kaprislerini mi çekeceğiz?
Oo, ne?
Bir, bir tane de beni çekin.
<laughs> Gördün mü?
Aa.
Böyle.
Moderatörüm ben.
Ya.
Çekeceksiniz.
Veriyorsun eline malzeme.
Ve.
Senin de bitti.
<laughs>
Senin de hakkın bitti. Bugünden itibaren bitti.
Zor şartlar altında çalışıyorum. Bir de beğendiremiyorum.
Hiç. Allah Allah.
Hiç.
Kıza laf edip durmayın artık.
Gel.
Tamam mısınız?
Yükselsin.
Güzel mi?
Ben okeyim.
Tamam, hadi.
En çok Kardelen'i seviyoruz.
Gidiyorum.
Peki Kardelen
Evet.
Ben de en çok sizi seviyorum be.
hazır mısın? Okey mi?
Canımsınız.
<laughs>
Herkese merhaba. Bugün yeni konumuzla karşınızdayız. Bugünün konusu ilişkilerde para. Sorularımı topladım geldim. Nergis o kadınların sesi olacak, Poyraz erkeklerin sesi olacak. Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız.
Harika. İlk soruyla başlıyorum arkadaşlar.
Buyurun.
İlişkide bir taraf daha fazla kazanıyorsa sorun yaşanır mı? Çiftlerin geneli böyle bir durumda sorun yaşıyor. Sizce neden sorun yaşıyor olabilirler?
Nice.
Tabii. Evet.
Bence e, genellikle kadınlar ilişkide daha fazla kazandığında erkekler problem çıkarıyor. Erkekler daha fazla kazandığında kadınların gıkının çıkacağını düşünmüyorum. Ya hep böyle oldu ya bugüne kadar.
Neden böyle peki sence?
Ya ne bileyim, hep böyle, böyle, hep böyle sesim geliyor ama böyle bir e, ataerkil de demek istemiyorum da hani günümüze kadar böyle gelmiş ya, erkek daha fazla çalışır e, ve eve para getirir, işte e, erkeğin geliri her zaman daha fazla olmalıdır gibi e, normlar var ya böyle, o yüzden dedim. Yoksa gelir dengesinin bence eşit olması lazım bu arada. Ya benim için de sıkıntı olmaz erkek daha fazla kazandığında ama ben de daha fazla kazandığında erkeğin onu problem yapmamasını isterim. Sesim duyuluyor mu ya? Çok bağırıyormuş gibi hissediyorum kendimi.
Duyuluyor duyuluyor. Teşekkürler.
Bir gırtlağım yırtıldı.
Teşekkürler cevabın için. Poyraz'cığım sendeyiz.
<laughs> Evet, su yemedim. Ee, ben şöyle düşünüyorum. Ee, kesinlikle, şimdi bunu yanlış anlaşılmasın. Bu olay başka yerlere kaymasın tabii ki ama bence e, erkek kadından bir tık daha fazla kazanmalı. Çünkü şimdi erkeğin egosunda şöyle bir tatmin duygusu var. Yani eğer kadın ondan fazla para kazanırsa erkek bunu şey yani alçaklık olarak düşünüyor. E, öyle öyle düşündüğü için de almaması ne konuştum? Almaması gerekiyor. Yani daha fazla olması gerekiyor. Erkeğin bir tık daha Fazla kazanması. Ya bu kız ben konuşunca <laughs> suratı, ağzı, yüzü.
Biraz daha açıklar mısın neden?
Neden biliyor musun? Ee, şundan kaynaklı. Ya ev, hmm, bunu nasıl anlatayım? Ya şimdi bu tamamen erkek içgüdüsüyle alakalı bir durum. Yani erkek kendini daha iyi hissediyor. Daha fazla para kazandığı zaman. Çünkü kadından para almak yani biz yani öğrendiğimiz şeyler var ya hep böyle ailemizden, onun da ailesinden, atalarımızdan öğrendiğimiz.
Hı.
Yani bir kadından para alınca sanki onun altında eziliyormuş gibi hissediyor.
Hı.
Böyle hissetmesin diye, yani bu hiç biz ben bence bunu değişeceğini düşünmüyorum bu arada. Hissetmesin diye erkek bir tık da ya ya gerçekten mi ya?
Atamadım.
Neden?
Bundan su güzel gitmiyor dedim sana.
Ben de söz alabilir miyim?
Neden ya?
Bir dakika, evet sinirlendim dinlerken.
Neden? Neden peki? Neden?
O zaman e,
Erkek kendini aşağılık hissetmesin diye kadın neden baş, daha az başarılı olmak zorunda?
ha, şunu diyeceğim o zaman, hayır bir dakika, o
Bir, aa,
Aa, öyle bir dünya yok.
zaman o zaman kadın bir dakika o zaman kadın da e, erkekten para aldığında, yani daha az kazandığında o kendini mi aşağılık hissedecek?
Aynen öyle. Kadınlar aşağılık
Böyle bir şey mi var?
hayır, şimdi bir şey söyleyeceğim.
hissetsin ama erkekler hissetmesin.
Hayır, bunu kesin işte kadınlar, ben dedim ya en başta, en başta dediğim gibi kadınlar bu konuyu hep yanlış anladığı için şu anda yanlış anlıyor.
Suyumu da atamadım.
Benim demek istediğim şu. Yani bu gerçekten altıma gene işittirdi beni bu kız ya.
<laughs> O bak yuvarla.
Ben niye su yiyorum ya sürekli? Hep yanlış anlaşılıyorum ya. Arkadaş bu şöyle ya. Kim kabul et? Peki sana soruyorum. Tamam sana soruyorum ama dürüst cevap ver, vereceksin. Kadın erkekten daha mı fazla kazanmalı daha mı? Ya da eşit mi kazan? Yani kadın erkekten fazla kazanırsa sence problem olur mu?
Neden olsun?
Gerçekten böyle mi düşünüyorsun?
Evet, neden olsun?
Ya bence şu an oyunu.
İlişkide bir problem kriteri değil ki bu ya.
Hayır.
Kim ne kadar çok kazanıyorsa kazansın.
O nasıl kriteri değil? Ya
Kim ne kadar emek verdiyse neyse o
Ortak harcamayacak mısın sen onu zaten?
bir şey söyleyeceğim.
kazansın. Evet.
Senin paran benim param mı var?
Bir şey söyleyeceğim. Ortak harcayacağım da şöyle bir durum var. Kadın erkekten kuaför parası isten, istediği zaman bu problem ya çok fazla günümüzde problem yaratılmıyor. Düşünsene erkeğin bir berber parası istediğini.
Tamam
İstese
Ben tamam ben şundan bahsetmiyorum.
istemesin. O da çalışıyor zaten. Ama ihtiyacı olduğunda da istesin.
Kadın şimdi şuna bir kıstas getireceğim.
Neden isteyemiyor?
Kadın daha az başarılı kelimesini bir kere ben başarı kelimesini kullanmadım. Kadınlar nasıl anladığını şu an böyle görmüş olduk ikiniz de. Ben başarıyla alakalı hiçbir şey konuşmadım.
Tamam geliri geliri yüksekse daha iyi bir işte çalışıyordur.
Kadın daha az başarılı.
Düz mantık.
Ya bu kime göre neye göre? Şimdi şöyle bir durum var. Yani şu gelirden bahsetmiyorum. Kad- yani erkek işte atıyorum yirmi bin alsın, kadın üç bin alsın gibi bir gelirden bahsetmiyorum. Yani şu kadın on bin alıp erkeğin on bir bin almasından mı?
Tamam.
Yani on bin beş yüz de olur. Yani bir tık fazla almak.
Neden bu daha saçma bir açıklama oldu yani?
işte o yüzden egoyla alakalı.
Bu tamamen egosal bir yerden bir şey açıkladın.
Tamam da yani ben şundan bahsediyorum. Tüm erkeklerden bahsediyorum arkadaşlar. Şu anki konumuz erkek ya ve ilişkilere baktığımız zaman tamamen hepimizin nereden geldiğini düşünüyoruz.
Yok biz de onları eleştiriyoruz zaten. Biz de bu bakış
Ben
Ama şöyle söyle,
açısını
ele ben şöyle
ben sen, ben senin demek istediğini anladım ama ben şöyle kadına da Sinirleniyorum.
eleştiriyoruz.
Yani eğer kadın da egosunu erkeğin üzerinde parayla tatmin ediyor, ona o şekilde davranıyor, ezmeye kalkıyorsa okey. Ama
Bir süre sonra evet oluyor çünkü ailenin ilişki fertleri. Ya bizim gör, bak benim gördüğüm ilişki çatırdamalarında şunları gö- söylüyorum. Erkek kadından bir tık daha az para kazandığı zaman kadın bunu tabii ki sorun etmemeye çalışıyor, etmemeye çalışıyor ama bir kavgada şu oluyor. Ben, yani ha öyle mi? O parayı da kullandık ama gibi bir cümle kullandığı zaman erkeğin bitiş noktasıdır o. Gerçekten öyle arkadaşlar.
güvenceye alsın diyorsun sen aslında kendine.
Ben şundan bahsediyorum. Erkek hiçbir zaman kadına şunu demez. Benim param ne? Diyen de varsa bence yanlış
Diyen diyor.
Evet, kadın kadın der benim param.
Ama ha, benim param ama erkek şunu demez.
Ama bu yine insanlıkla alakalı bir şey. Diyen erkek de der, diyen kadın da der.
Evet, onu dedim ya, kadın bunu yapıyorsa evet kızarım yani. Benim param benim param olmaz.
Ya bunun kadın erkek ayrımı yok.
Mesela benim param benim param, senin paran gene benim param.
Mesela.
<laughs> Aynı evde yaşamaya başladınız. Masrafları nasıl bölüyoruz?
Hmm.
Yani biz ortak öderiz ya her şeyi. İnsan birbirinin karşı, yani birbirinin durumunu bilirsin ve ona göre hareket edersin.
Hı hı.
Bazı zaman ortak olur, bazı zaman her şeyi sen yaparsın, bazı zaman o yapar yani.
Karşılıklı idareli. Teşekkürler.
Ya evet ya şimdi aynı evde kaldığın zaman bir süre sonra paylaşımcı oluyorsun zaten. Yani, yani ve neye ödediğin, yani bugün veya bunu sen almıştın, yarın onu ben almalıyım gibi bir tavırda değil de herkes mesela o an mesela atıyorum bu aralar çok mesela çok şeyden söyleniyor, hani telefondan söyleniyor. Ya kime yakınsa ha ben şunu söylüyorum, kimin aklına geldiyse ya da gördün bunu söyler misin diyor, söylüyor.
Hı.
Bu tamamen paylaşımcı oluyor ama mesela şuna da bir dipnot, ben kendi adıma konuşacağım. Mesela atıyorum bu mesela paylaşımcı oluyor çünkü ikisinde de para var. Yani ikisinde para olduğu zaman paylaşımcı oluyor. Mesela atıyorum bende para olmasaydı, ben kendim ne söylüyorum, kendimle ilgili. Bende para olmasaydı bir süre sonra yanımdaki kız arkadaşıma sürekli yüklendiğimi hissetseydim, bak bu sorun olmayacak bir durum normal şartlar altında değil mi insanlar için? Ne olur birbirini dengeleyebilir. Ben kendimi kötü hissederim. Anlatabiliyor muyum? Yani bu neden erkeklikten gelen bir şey mi bilmiyorum. Ben kendimi kötü hissettim. İlk videoda da bunu söylemeye çalıştım aslında.
Sen ikinci suyu istiyorsun, ben anladım seni.
Okey. Benim, benim fikrim bu. İstiyorsanız beş tane su atabilirsiniz. Halk duyun siz. <laughs> Hani o halk oynuyor. Üçüncü soruda da buna cevap vereceğim.
Seni.
Koy suyu diyeceğim.
Hala aynı şeyi diyor değil mi? De,
Diyeceğim ya.
Devam et.
Diyeceğim.
de ulan.
Fik- fikir özgürlüğü var.
Devam et.
Tamam, ben böyle düşünüyorum.
Tam senin fikir özgürlüğün var.
Fikirler kurşun geçirmez bayım.
Geçirmez.
Senin fikir özgürlüğün var. Benim de bu videoda sana su atma özgürlüğüm var.
Tabii ki. Ama çok serinlik ya, sen de bir şey yalan söyle. <laughs>
<laughs>
Sen de iyi diyor ya.
Partnerinizin aylık gelirinin ne kadar olduğunu bilmeli misiniz?
Hayır ya. Niye? Hemen
Bilinmeliyse ne zaman sorulur? Nasıl sorulur?
bilinmemeli. Çünkü ben her zaman şunu diyorum. Benimle bu konuyu konuşma. Yani ee, ne kadar paran kaldı? Ne kadar paran var? Nereye gitti? Ne yaptın? Ben böyle şeyleri bilmek istemiyorum. Yani o kocaman adamsın. Hesabını kitabını kendin yaparsın. Bana bir şeyin hesabını vermek zorunda değilsin. Ee, sen tutacaksın bunun takibini. Benim hiç hoşlandığım ve konuşmaktan hiç haz almadığım bir konu bu. İşte bu kadar param var, şöyle falan. Bana ne abi yani, anladın mı? Hani e, bireysel git kendi kendine bak başın çaresine gibi bir yerden demiyorum ama ben ilişkide para konuşulmasından hoşlanmıyorum. Yani bu ne kadar da kazandı, nereye de harcadı, ne yaptı da ben de o da konuşmasın. Ben sevmiyorum yani. Bu benim fikrim. Ben hoşuma gitmiyor.
Peki şöyle, kalem kalem hesabını tutmak ya da hesabını vermek değil ama aynı evde yaşayacaksınız. Sonuçta ortak bir bütçeyi harcayacaksınız. Böyle bir durumda bu nasıl konuşulur, nasıl sorulmalı ya da öyle bir durumda bilinmeli mi?
Şöyle konuş, şöyle şöyle konuşuluyor. Şu kadarım kaldı gibi değil ama e, biraz sıkıştım mesela. Bu da bir şey söylemenin yolu.
Hı hı.
Ama hani benim bahsettiğim şey şu kadar para kazanıyorum, maaşım bu.
Hı.
İşte bu, evet ben sevmiyorum onları ama insansın ve tabii ki şunu dersin yani.
Kalem kalem bilmek istemiyorsun.
Sıkıştım. İşte bu ay bende e, biraz bu kadar var ya da işte zorlandım. Bu konuşulur. Ama gene şey konuşamazsın yani. Nereye gitti? Ne yaptın? Ne oluyor? İşte hesap çıkar falan. Ben sevmiyorum. Paranın hiç kimseyle konuşulmasını sevmiyorum. Benim mesela kırmızı çizgim bu olabilir. Şu an çok sinirlendim, fark ettim, evet.
Çizdi kırmızıyı.
Peki. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Yani bir noktada ben çok katılıyorum. Şöyle yani para konuşulması. Al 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 elini al ya sen atacaksın zaten.
Ay hayır ya.
<laughs> Para,
Hayır.
Panik atak geçiriyor yanımda.
para, para konuşulması biraz bırakma bırakma.
Elimden bırakacaktım.
Para konuşulması biraz tabii ya bir süre sonra artık yüz göz oluyorsun ya bir noktada. Ee, ben onu sevmiyorum. Yani şöyle eğer ortak bir şey alınacaksa eve ortak bir havuz yaparsın. Senden o kadar bir miktar, ondan o kadar bir miktar gelir. Atıyorum o haftalık bir alışveriş yapacaksan o paradan harcarsın. Çok para konuşmanın bir anlamı yok. Yani gelirini sormana gerek yok bir şey alışveriş yapmak, alman için.
Hı hı.
Ama dediğin gibi hani sıkıştığını da hem o zaten bedensel yani paran olmadığı zaman arkadaş zaten vücut formundan belli ediyorsun onu.
Anlarsın ya.
Sağa bükük oluyor, sola bükük, boynun bükük oluyor. Sezercik gibi dolaşıyorsun yani ortada. Adam zaten eğilir. Kadın da aynı şekilde. Ya bunu bence karşılıklı Öpmeyi kesmen lazım bu.
Param, param yok diye yaptım ya.
Aa evet.
Fakirlikten anlaşılsın diye.
Yok ama senin öyle suratından anlaşılmaz o. Çünkü var senin paran. <laughs> Ya ben öyle düşünüyorum. Herkes birbirini anlamalı ya. Baktığında anlamalı. İlişki demek bu demek zaten diye düşünüyorum.
O zaman bir sonraki soruyla devam ediyorum.
Hadi bakalım.
Sevgiliden borç istenir mi? Ama bunu böyle çok uzun soluklu bir ilişki üstünden de yorumlayın. Yeni başlayan bir ilişki üstünden de yorumlayın. Yeni başlayan bir ilişki ise ne kadar süre sonra güvenilip borç verilmeli ya da verilmemeli?
Ayze'nin altında bırakıyorum.
Hmm. Ya e, bence istenmeli. E, bunu insanlar yapabilsin diye cesaretlendirmek adına söylüyorum. Çünkü o senin e, hayat arkadaşın, yol arkadaşın. Nasıl ailenden, arkadaşından borç istiyorsun, o zaman eşinden de sevgilinden de isteyebilirsin. E, bunun zamanını ben belirleyemem. Bunu karşılıklı ilişkideki insan belirleyebilir. Böyle konuştuğuma bakmayın, hayatım boyunca ben borç isteyemedim. Ee, ama işte insanlar isteyebilsin diye söylüyorum. Çünkü istenmeli, istenmeli olduğuna inanıyorum. Ama ben yapamadım mesela. Yapabileceğim bir şey değil. Maalesef.
Neden peki?
Yapamıyorum. Yani bana şu kadar para verir misin, sana geri öderim diyemiyorum. Bunu hayatımda kimseye yap- yapamadım.
Hı, genel olarak bir sıkıntı yani.
Evet, ki benimle alakalı bir şey. Bu karşımdakiyle hiçbir ilgisi yok. Benimle alakalı.
Peki, teşekkür ederim. Poyrik.
Yani borç isteme konusunda ilk önce kendim için söyleyeceğim. Sonra genel anlamda söyleyeceğim. Borç isteme konusunda borcu ben de isteyemiyorum. Yani şöyle, şöyle bir şey geliyor üzerime böyle, hele ki bu benim kız arkadaşımsa, düşün yani geldiğim <laughs> yeri de düşünerekten konuşuyorum. İmkanı yok yani. Ben, ben benim için ölüm demek o. Yani git öl ama o para isteme gibi bir durum benim için. Ama şöyle olur. Bu hayat, şimdi hayata baktığın zaman senin de bir yerde paran bitebilir. Ve paranın bittiği noktada destek almak isteyebilirsin hayatından. Bunu yapmak çok zor olmayabilir. Ya bunun üzerine çalışmak gerekiyor aslında ya. Bu tamamen şeyle alakalı bir durum. Tamamen kendinle, kendi üzerine çalışmayla alakalı bir durum. Ve ben bunun üzerine hiç çalışmadım kendimle ilgili. Bilmiyorum yani, çalışmak da istemiyor gibi bir yerdeyim ama insanlar bunu yapabilir yani. Yardımlaşabilir. Yardımlaşmak kötü bir şey değil. Ama bilmiyorum, ben ben de yapamıyorum yani.
Hmm.
Ama insanlar yapabilir bir noktada.
Peki, teşekkür ediyorum cevabın için.
Bilmiyorum.
Günün sonunda.
Günün sonunda.
Karşı tarafın daha fazla kazandığını biliyorsunuz.
Aranızda bir para husumeti yok. Bir şey almak istiyorsunuz. Biraz pahalı. Karşı taraftan bunu ister misiniz? Ya da karşı taraftan para ister misiniz?
Aramızda para husumeti yok mu? Husumet. Yok değil mi? Yani parayla ilgili bir bu sorduğun soru.
Yok.
Para isteyemem de istediğim şeyi isterim.
Aldırırsın yani.
İsterim.
Aldırmakta da bir sıkıntı yok senin için. Okey.
Ya ben de şey derim herhalde. Ben öyle lang diye istemem de şey derim yani. Aa ne kadar güzel.
Lang diye isterim demedim ki.
Tamam ben istemem dedim. Ve ben şöyle yapardım. Mesela şu çok beğendim şunu der, derim ve geçerim. Hani öyle istemem yani. İsteyemem herhalde.
Hayır, almadı ama öyle bir şey değil. Hani aldırtır mısın yoksa aldırtmaz mısın?
Al, alsın canım o da.
Beğendim der geçerim.
Aldı öyle. Beğendim der geçerim. O alırsa onun düşünceliği, almazsa da param param biriktiririm, kendim alırım.
Alırsa alır. <laughs> Kıyamam ya.
Ne oldu?
Tamam. Tamam, kabul ettim cevabını. Diğer soruya geçiyorum. <laughs>
<laughs> Kardeşim minnoşluk yapacaksın.
Evet. Ya ben öyle yaparım kartele.
Evet. Ya Nergis ağzını su.
<laughs> Her videoda böyle.
Kardelen oyna.
<laughs> Diğer soruya geçiyorum.
Sor.
Partnerinizin hiç parası olmasaydı da onunla olur muydunuz? Para, ilişkide sizin için hangi önem sıralamasında?
Biz bir yere kadar beraber olabilirsin. Bir yerden sonra olamazsın. Çok net ve dürüst söylüyorum bunu. Olamazsın.
Şöyle, yeni tanıştın, parası yok. Şans verir misin, şans vermez misin?
Yani ne kadar ne hissettiğime bağlı. Hissime bağlı.
Ya çok hoşlandın
Veririm.
ama biliyorsun parası olmadığını.
Veririm.
Yani senin için o kadar önemli bir kriter değil.
Benim için önemli olan hissettiğim şey. Parası değil. O zaman veririm. Ama dediğim gibi sürdürülebilirliği yine hissinle alakalı. Yani nereye kadar gitti senin hissinle alakalı bir şey. Hissin bittiğinde o, o da biter.
Okey, ben cevabımı aldım. Para senin için önemli bir kriter değil yani.
Önemli değil demedim.
Önemli bir kriter o.
Yani önemli dedin başta ama sonda bir şey hissediyorsam hissim de bundan daha önemli.
Önemli bir kriter. E tabii başlarım yani o kadar yani o kadar da değil ya.
Okey.
Ama bu şunu demek istiyorum, tekrar söyleyeyim.
Tamam.
Dürüstçe söyleyeceğim bunu çünkü. Sorun yaşamam e, diyen insan yalan söyler. Yaşarsın. Çünkü hayat devam ediyor abi. Yani yaşamıyor olman lazım bununla ilgili sorun yaşamaman için. Bu erkek için de aynı şey geçer. Kadının gene hiç parası olmasın.
Bir yerden sonra adam da kendini kullanılıyormuş gibi hisseder. Niye ayrıca parası yok? Çalışsın. Yani buraya bunlara dönüyor. Anladın mı?
Hmm.
Elimiz kolumuz tutuyor çok şükür.
Ya kazanıyor da o kadar kazanmıyor diyelim.
Aynı şey işte, o zaman olur yani, ne olacak?
Ha, yani evet.
İlk soru gibi.
O zaman sıkıntı değil.
Aynen.
Tamam.
Yani evet, ben de onu soracaktım. Yani eli ayağı tutuyor ve bunun için bir çaba sarf etmiyor. Günümüz şartlarını herkes biliyor burada. Eğer e, ben çabasını görüyorum ve o kadarsa benim için de o kadar. Ben kabulüm yani ona. Ama hiçbir çaba yok. Ben evde oturayım. Öyle olsun, böyle olsun. Evet, gene kabul olur. Çünkü o öyle yapmayacak sonuç olarak. Ben öyle oturayım, ben öyle oturayım yapmayacak. Ama bir süre sonra bu senin gözüne batacak. E neden ama hani neden sen de yardımcı olmuyorsun bana gibi bir şey olabilir. Ya en azından kendi masrafını çıkar gibi bir süreç olabilir. O da e, tabii bu noktada biraz şey bir, bir tık önemli oluyor yani benim gözümde de.
Tamam, o zaman e, bir soru daha ekliyorum bunun üstünden.
Peki.
E, partneriniz böyle bir süreç geçiriyor. Ama normalde bu böyle değil. Bir süre sizden destek alması gerekiyor diyelim. Ne kadar süre buna tolerans gösterirsiniz? Ya da gösterirsiniz gerçi tolerans, onu sormuyorum artık size, onu biliyorum ama ne kadar süre tolerans gösterirsiniz?
Ya biz böyle bir dönem yaşadık.
Yani yaşandı.
Ee, yaşandı ve kısa bir dönemde değildi. O yüzden yine diyeceğim şey şu: sen karşındakini ne kadar sevip ne kadar idare edebiliyorsan o kadar idare edebilirsin. Kimse burada, işte ben burada bir sene derim. O üç ay olur, beş ay olur, üç gün olur, bir saat olur. Bilmiyorum ki yani karşı kişinin kendi sabrı ve fedakarlığıyla alakalı bir şey. Ama şöyle idare edilir. Katılıyorum. Elinde değilse karşındaki kişinin, yani e, her şeyi yapıyor, çabalıyor bunun için ama şartlardan ötürü buna mahkum oluyorsa tabii ki karşılıklı fedakarlıkla bunu sürdürebilirsin ve gittiği yere kadar gider. Ama karşındaki hiçbir şey yapmadan öylece bekliyorsa o sürdürülebilir bir durum olmaz. Yani kullanmaya girer insanı zaten.
Yani bu toleransın süresi değil, karşı tarafın çabası ve yaptıkları önemli diyorsun. Benim sabretme sürende. Tamam, teşekkür ederim. Poyraz, sen ne düşünüyorsun?
Yani ben de öyle bir süre koyamam. Buna üç yıl, beş ay, altı yıl falan bunlar, bunları söyleyemeyiz. Kesinlikle ben az önce söylediğim sorunun cevabına yani benim için karşının da bir özverisi çok önemli. Yani ben onda onu görüyorsam ya diyorum ya her şey aslında vücut formunda şekil buluyor. Yani o insanın ondan rahatsız olup olmadığını anlayabiliyorsun. Ben biraz şeye böyle biraz çabaya, çaba, karşılıklı bir şey istiyorum yani.
Ee, partneriniz mi daha önemli ilişkide, para mı? Yani partnerinizi işiniz için ihmal eder misiniz?
Ettiğimiz oluyor.
Tabii.
Oluyor.
Ee,
Ederiz. Ama bu bunun sebebi para değil. Yani para için sevdiğini ihmal etmiyorsun aslında.
ya
Hani ee, ha ha hayır.
hayat şartları diyelim. Bu soruyu yanlış mı anladım?
Şöyle, ben kafamda çok şey hızlı düşündüm ve başka bir şeye cevap verdim. Evet, eninde sonunda paraya çıkıyor tabii ki, evet.
Şimdi buna cevap ver.
Ediliyor yani. Çünkü o mecbur kalıyorsun ona hayat şartlarından ötürü. Ya doğru cevap verdim ama daha yumuşak bir yerden vermiştim.
Hı hı. Anladım.
Daha net bir yerden evet edilir.
Hı hı.
Yani ediyorsun ama bunu özellikle para için yapmıyorsun. Yani şöyle düşün. Paranı cebine koy, koy, koymak için yapıyorsun bunu ama o parayı cebine koyarken hayatındakini düşünerek yapıyorsun zaten onu. Yani ne kadar fedakar insanların e, ins- ya eve bak bakındık. Mesela ben şöyle söyleyeyim. Ben maden mühendisi çıkışlıyım ve maden işçisi var. Benim hayatımda tanıdığım, staj yaptığım dönemde maden işçisi vardı. Onunla konuşuyorduk. Adam üç gün eve gitmemişti. Ama bu para kazanmak için gitmemişti eve. Ve kazandığı parayla çocuğuna, ailesine gerçekten ekmek alıyordu. Yani bunun için gitmiyorsa o işe, evet para. Kesinlikle para. Çünkü ailesi için yapıyor. O parayı onun için harcıyorsan, sadece kendini düşünerek yapmıyorsan para, net para yani. Ve karşında buna e, saygı duymak, bak duymalı demiyorum, zorunda.
Anladım.
Zorunda. Ya ben şunu savunuyorum. Sağlık dışında ki her şey para abi. Çünkü hayat böyle bir şey maalesef.
Günün sonunda hayat gerçekleri romantizmi yiyip bitiriyor diyorsunuz.
Ya vallahi benim çok canım yandı bu para mevzusundan, bilen bilir. O yüzden o yüzden eee, artık benim de bakış açım değişti hayata karşı.
Bilmeyen de kendisi şimdi. Ama günün sonunda şuna geliyoruz.
Peki o zaman ha. Neye geliyoruz?
E, aşk mı para mı sorusuna.
Para.
Paradan, paradan dili yananlar aşkı tercih etmek zorunda kaldılar. Çünkü güvendiler ki para bir şekilde gelecek. Dananam, dananam, dananam.
Almadım. Bu ne?
Sen alma, o aldı.
<laughs> Aa,
Ya o
Anla, vallahi
mesaj.
o o aldı
<laughs>
anlamadım.
o.
Vallahi anlamadım.
Tamam ya, niye anlamadınız ki ya, niye anlamıyorsunuz?
Seni sularım. <laughs> Bugün. Tamam. Peki mesajını verdiğine göre devam ediyorum. <laughs> Tamam dedim.
Çok tatlısın ya. Of, görmüyorsunuz arkayı, görmüyorsunuz.
Of.
Evet.
Tamam. Cevaplarınız için teşekkür ederim arkadaşlar.
Biz teşekkür ederiz Kardelen.
Biz teşekkür ederiz Kardelen.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Yes sir. Allah. Önü, önü de olur, önü de olur.
Tamamen kendim içinde.
Kamera önü de olur.
El sallayın, veda edin. Hoşçakalın.
Hak etmediğim su yedim.
<laughs>